Gerger'in sarp dağlarında açan ters lalelerin gözyaşı döktüğüne kim inanırdı ki? Oysa her bahar geldiğinde bu çiçekler başlarını utançla eğip yapraklarının ucundan birer damla düşürür. İşte o damlalar yıllar önce yaşanmış bir yüreği dağlayan hikayenin izleridir. Yıllar önce Gerger'in yüksek bir köyünden Malatya'nın Pötürge ilçesine bağlı Nohutlu köyüne bir gelin gitti, gencecikti. Gözleri umut doluydu ama yüreği ardında bıraktığı dağların ve ailesinin özlemiyle kıpır kıpırdı. Yeni yuvası ona ne sıcaklık ne de huzur verdi. Ailesinden uzakta, yabancı ellerde günden güne soldu. Yeni ailesi onu kabullenmemiş, üzerine her geçen gün biraz daha yük bindirmişti. Ne sevgi görmüştü, ne merhamet. Kış bastırınca yollar kapandı. Aylar geçti, ne bir haber alabildi sevdiklerinden, ne de bir selam yollayabildi baba ocağına. Gerger'in özlemi içini yakıp kavuruyordu. O hasret bir gün gözyaşlarıyla birlikte isyana dönüştü. Bir bahar sabahı kundaktaki bebeğine son bir kez bakıp yola koyuldu. Kimseye haber vermedi. Sırtında sadece biraz azık, içinde özlem dolu bir yürek vardı. Yürüyerek dönmek istiyordu baba ocağına. Ama dağlar baharda bile acımasızdır. Güneşle başlayan gün öğleye doğru karardı. Aniden bastıran tipi yolunu şaşırttı. Göz gözü görmez oldu. Soğuk iliklerine işledi. Zar zor bir kayanın altına sığındı. Kar durmadı, tipi dinmedi. O küçük taş kovuğunda gözlerinde Gerger'in hayaliyle donarak can verdi. Ne onu bekleyen oldu ne de ardından bakan. Sessizce yalnızca dağlar uğurladı onu. Günler sonra bir çoban sürüsünü otlatırken kadının cansız bedenini buldu. Üzerini kaplayan kar eriyince çevresinde ters lalelerin açtığını fark etti. Laleler başlarını eğmiş, birer birer gözlerinden damlalar döküyor gibiydi. Haber yayıldı. Gelenler onun Nohutlu'dan gelin gelen kadın olduğunu anladı. Herkesin yüreğini dağlayan bir görüntüydü bu. Bir annenin, bir gelinin, bir insanın dramıydı. O günden sonra o dağlarda açan ters lalelere başka gözle bakılmaya başlandı. Onlara artık ağlayan gelin deniliyordu. Çünkü herkes biliyordu ki bu laleler her bahar bir kadının yarım kalan yolculuğuna, vuslata eremeyen bir hasrete ağlıyordu.